Herkese merhaba. Bugün bizimle bizim bir günümüzü yaşamaya geliyorsunuz. Bugün bir plan yok. Doğaçlama bir gün çekeceğiz. Birkaç işimiz var. Onları hallettikten sonra belki motoru yıkarız. Hava böyle rüzgarlı ama güzel. Ee, sonrasına hep beraber bakacağız. Plansız bir güne hoş geldiniz. Ayrıyetten tam tamına yüz altmış takipçi olduk. Doğum günümde biliyorsunuz ki önceki videoda konuşmuştuk. Tam yüz takipçi hedefim vardı doğum günüme kadar. yüz altmış takipçi olmuşuz. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Öpüyorum hepinizi. Şimdiki hedefim de e, Perşembe gününe kadar, yani doğum günüme kadar <laughs> iki yüz takipçi olmak. İnşallah. Başladı ama ekranım şey oldu. Yine nüfus müdürlüğünden çıktık. Kimliğimi değiştirdim. on güne gelecek ama geçici kimlik belgemi de verdiler. Ehliyetimi değiştiremedim. Sağlık raporu almam gerekiyormuş tekrardan. Şimdi anneme gidiyoruz çay içmeye.
Artık tapulu benimsin.
Zaten senin bu sistemde. Şimdi kimlikte de soyadım artık Aydın oluyor. Yani Aydın'ı zaten de ben kimliğimi değiştirmeye çok üşenmiştim. Ay çok rüzgar var, uçuyorum. Evet, zaten saçlarım. Olay. <laughs> Bu da benim motorum falan diyor. Şaka şaka, bu değil. Hayır hayır değil. Bu da değil benim motorum.
Buradan mı?
Bu da benim.
Bu değil mi?
Bu da değil. Abime telefon.
Ne seslendirirsin sonra bunu, kolay o.
Ben hep biraz seslendireceğim zaten. Hepsini unutuyorum.
Yapmıyoruz ki öyle.
Puanı yüksek abla senin de.
<laughs>
Oo. Sen ev bile alabiliyorsun ondan.
Serpil'i mi soysaydık acaba?
Oo Simge.
Güzelmiş ha.
Ekstra destek veriyor.
Çok güzel hem de.
Nerede var böyle şortlar? Vay iki iki de.
<laughs>
Lütfen yapma, utanıyorum.
Aa, burada abi.
Ha, abim buradaymış.
Vay iki ikide bile var öyle şortlar.
Çek bebeksi tenimi çek.
Defacto'da var. Ayakkabı alacağız ya ona bir tane de.
Bu ne ya?
Soracağım. Şu model yok değil mi burada?
Hangini? Şu çok güzelmiş. Bittim bu ayakkabıya. Ne?
Bebeksi tenimi.
Diyor ki benimle uğraşmayın.
Bak bunlar da Mercedes anlar.
Bu hayat.
Çok mu yoruldun sen?
Burada oturmaktan bu şekilde halim mahvolmuş garibim.
Çok mu yoruldun sen?
Beli tutulacak. Abim iki bak bel fıtığı olacak bu da.
Allah. Bel fıtığı da olmuş.
Yazık garibim. Dilenciye bir para atın.
Benim oğlum daha beğenemedi.
Ne o? Senin geçen gözlükleri çalıyordum ben evden almadım.
<laughs>
Sonradan vazgeçtim.
Alsaydın.
Şeyleri mi? Yanları sarı olan mı?
Ee, kimin?
O onun değil. Onun düğün günü bizim e, Raşit abiden yürütmüş.
Kim o?
Ömer. O da bizde kaldı.
Tüh keşke alabilseydim alırdım. Aşkının diye almadım.
Alsaydı söyleseydin getirirdim. Aşkınınki Rayban.
Ne bileyim ben onun diye almadım.
Hani onu sen aşırıp bana verecektin.
Aa aşırdım, o bizde zaten.
Tamam.
Tamam getireyim anne. Ha şey o öbürküler.
He.
Ha, onlar e, aşkının kendi gözlüklerini aşırıp sana getireceğim.
Evet.
Şeyleri değil.
Sen benim gözlüğümü çaldırıp benim karıma bunu kendine mi alacaksın?
Evet.
Bana aldığın gözlükleri.
Evet. Evet evet.
Bu işler böyle.
Bir tane sadece. Bir tane bulabildim. Aynısı zaten ne gibi?
Bak bu güzelmiş. Yağmurlu. Anacığım. Öbür anacığım.
Bu etek mi? Etekmiş bu.
Etek.
Ben şey zannettim.
Aa elim.
Bugün en çok annem çıktı kamerada.
Kim?
Sen?
Niye ki?
Serpil seni meşhur edecek bunlar. Söylüyor.
İşsiz kaldım ya. Yeni bir iş keşfediyorlar benim için.
No, ben ben dedim ki aşkına dün e, annem bize dedi ki video da çekip atmadık dedi.
Para kazanma yolu.
Ben de dedim ki gel dedim evde video çekelim annemle sen de ben işte. Ne videosu dedim ki hanginiz beni daha iyi videosu çekelim dedim.
Sen şey çek bence. Kayınvaliden mi kendi annem mi beni daha iyi tanıyor?
O da olabilir bak.
Tabii ki de kendi annesi tanır.
Sen bunu çek.
Tamam ben de tanıyorum
Ben bilemem.
Sonra Er- Erkan'la çek geldiğinde abimi tanıyor.
da.
Kocamla.
<laughs> Abim beni hiç tanıdığını düşünmüyorum ama
<laughs>
Yalnız yalnız babasına soruyor.
çekilir.
Baba ben kaç numara ayakkabı giyiyorum? Serkan da bilemiyor, tamam mı? Ne diyor? Bugüne kadar ayakkabılarını ben alıyorum. Tabii ki de biliyorum ama numara çıkmıyor ağzından.
Abi ben kaç numara ayakkabı giyiyorum? Helal çak. En sevdiğim renk ne?
Siyah.
Turuncu.
Siyah.
Dayı çak.
Tam bunu burada harcama ama.
Ya hafızana kazınsın sonra deme ben bilmiyordum ki diye.
Beden.
Sen ne yapıyorsun?
Saçımı topluyorum.
Saçın da uzadı he.
Evet ya çok uzadı. Kestiresim var onları çok pis.
Ha, seni gelsin Eko'ya söyleyeceğim diyeceğim annem saçlarını kestirecekmiş.
Sonra
Onları ne güzel öldürdüm ben geçen günü.
orta. Of sade dedi erkek ya. Anne gelinini buldum. Giden kız güzelmiş bak. Gelin olarak alabiliriz bence onu sana. Beğenmedin mi?
Benim oğlum evlenmek istemiyor şu anda.
Abimin taliplerini arıyoruz. Ertecek. Alışveriş yaptık. Eysel'le Filiz. Anne sen de Eysel'le. Takipçilerime bir şey söylemek ister misin? yüz altmış tane takipçim var.
Bol bol, bol takip edin. Beğeni yapmayı unutmayın.
Ee?
Abone olun ve beğenin.
Bir daha söyle.
Abone olun ve beğenin.
Ya. Abone olun ve beğenin. Alışveriş yaparken keşke çekseydim ya. Üzgünüm takipçiler. Canlar. Çekmeyi unuttum. Aa, su çıkıyor. Reklam olmasın. <laughs> Aa, su çıkıyor dedim.
Ağası?
Su görüntüye geliyordu ya.
Ha.
Aa, bizim gayler geliyor. Tişörtlerinizi gösterin bakayım. Dur dur. Dön bakayım arkana. Dön lan arkanı.
Oğlum bu sıcak değil.
Oy yavaş. Al hele hele.
Ya mükemmeliz ya.
Biz bugün iki dingil aynı tişörtleri giydik.
Hı, anlat.
Millet diyor bu gerizekalar ne?
Yani böyle güzel bulduk. Kimse sorgulamasın, yargılamasın. O şekilde.
Bizi yargılayacaklar anasının karnından daha doğmadı.
YouTube'a atacağım bunları. Tatlı çok iyi bu arada.
Vallahi bakayım mı?
Bunu size ayırdık.
Tatlının bir tadına bakın.
Çatalı.
Allah razı olsun. Teşekkür ederim.
Çatalı.
<laughs> Aşkın da bu tepkiyi ver. Değil mi?
Aynı tepki, birebir aynı tepkiyi verdim.
Nasıl?
Şeye benzemiyor mu kadife tatlısına?
Evet.
Aynısı.
Evet. Aynısı değil de.
Bak tadına bak.
O biraz daha.
Hani sanki çok daha tazesi gibi.
Beğendin mi?
Aynen.
Beğendim.
Çok
Güzel. Ben beğendim.
Bak şimdi
mükemmel.
Sen beğendiyse ben beğenmem. <laughs> Falan. Al artık.
Alamıyorum. Ha, şey.
Evet, tepkilerini merak ediyoruz. Yüz ifadenle de belli et. <laughs>
Çok iyi değil mi?
Çok güzel. Çok taze. Burayı herkese e, tavsiye ederiz.
Şey, Başiskele Kolombiya.
Önermiyoruz.
Reklam almadık. O yüzden reklamını yapmayalım. <laughs> Buralara bip. Merhaba arkadaşlar. Gene biz. Biz çay içmeye geldik.
Evet.
Üşüdük biraz. E, içimizi ısındıralım dedik.
Burası niye bu kadar ışıklı bu oğlum?
İzmit kardeşim burası, ayağını denk al.
Bunun niye kafası düz lan?
<laughs>
Bilmiyorum.
Samet bir şey eklemek ister misin? Tamam anladık, K T M motor aldın.
Aklıma özlü söz gelmedi bir an.
Evet, eklemek istediğim bir söz var mı?
Eklemek istediğim bir söz bugünlük bu kadar. Kendinize iyi bakın. Abone olup like atıp yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar.
Zaten kapanış yaptı.
Kapanış mı oldu şimdi bu?
Evet.
Evet.
Kapanış ayrı mı yapılacaktı?
Ben evde yaparım onu.
O zaman
Ben yaptım Mehmet Emin.
E, Mehmet Emin yaptı, benim yapmama gerek kalmadı. Bugünkü kapanışı da Mehmet Emin.
tamam, bugün kapanış benden arkadaşlar.
Hadi bir daha.
Dediğim gibi <clears throat> heyecan yaptım. Like atıp yorum yapıp <laughs> yapıyoruz da işte.
Ya bir de döv amına.
Dur bekle, bunu kapatayım.
Başladık mı şimdi?
Başladık.
Dememem gerekiyor. Kırparsın sen buraları.
Yok, bunu da koyacağım. <laughs>
Hocam tamam. <laughs> Beğendiyseniz arkadaşlar yorum yapıp like atıp abone olmayı unutmayın. Zili de açarsak çok güzel olur. Attığımız videolardan haberdar olursunuz. Görüşmek üzere.
Eklemek istediğim şey var mı?
Allah'a emanet.